Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Bugün dışarıya çıktık. Biz yalnız değiliz. Eşim yanımda ve bizim eve kim geldi? Babam geldi. Muhammed Kayra'nın dedesi. Hadi baba, aboneçilerime merhaba deyin.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiler. Özbekistan'a selam söyleyin.
Saygılar, selamlar.
<laughs> Hadi biz şimdi dışarıya bir tane mağazaya geldik. Halı bakmaya geldik. Hadi bakalım. Eğer beğenirsem iki tane halı almam lazım. Bakarız. Hadi beni izlemede devam edin. Sizlere de göstereceğim.
Halı bakıyoruz.
Bakabilirsiniz.
Biz şöyle halı mağazasına geldik. Şöyle göstereyim. Oho. Eğer bulabilirsem salonuma iki tane halı almam lazım.
Bak duruşu nasıl bak çok şey. Ve onlar hiç bozulmuyor.
Aşağıda da varmış. Hadi oraya inelim o zaman.
Resmini de sordum, yok dedi. Bak Kübra, şunlar mutfağı ne kadarmış şunlar, bak mutfağı çok güzel.
Bana burada halıları en büyük lazım. Şöyle büyük olması lazım. Böyle şey de varmış. 4 metrekare bunlar. Bana 6 metrekaresi lazım.
Yok, sevmedim.
Bunlar koridorlar içinmiş. Bir bakayım ya. Ya bunlar olmaz. Heh. Bu tarafta koridorlar için. Bunları içinden nasıl seçeceğim ya? Ne kadar çok. Şimdi başka bir yere geldik. Bakalım burada neler varmış. İyi güzel.
Halımızı da aldık. İkincisi eve gelecekmiş. Şimdi bir tanesini aldık. Evet, halılarımızı da seçtik. Bir tanesi eve gelecek dediler. Bize iki tane lazımdı. İki tane aynısı yoktu. O yüzden. Baba burada araba. Şimdi eve gidip yemek yapmam lazım ama bilemedim ne yemek yapmanı.
İstanbul'da öğrenci
Düşünüyorum. Aşkım, ne yemek yapayım?
Ne yemek yap? Ayşe kadın fasulye yap.
Ayşe kadın fasulye.
İstanbul'da ne? Neresi Nazım?
Ayşe kadın fasulye mi?
Beşiktaş mı? Nazım.
Evet, Ayşe kadın fasulye. Yani taze fasulye.
Neresi Nazım?
Allah Allah. İlk defa duyuyorum Ayşe kadın fasulyenin.
Şeyde ya.
Taze fasulyenin demek ki ikinci adı Ayşe kadın fasulye.
Nazım neresi İstanbul'da?
Doğru mu?
Bizde pazarda bile satarken eskiden Ayşe kadın fasulye diye bağırırlardı. Tabii şu andaki yeni nesil taze fasulye olarak biliyor bunu.
Akşam ne yemeğe kadar onu işte ya.
Gerçekten mi? Ben o kadar pazara gittim ama duymadım hiç.
Önceden sokakta satılırken, pazarda satarken Ayşe kadın fasulye, Ayşe kadın fasulye diye satıldı.
Hı.
Çünkü bunu Ayşe teyzelerimiz, hani eskiden teyzelerimiz bahçelerinde yetiştirir, taze, güzel,
He.
Tamam, arabaya kanat uçarak.
kılçıksız bir şekilde pazara, tarlaya çıkar, yani bahçeye çıkartıp satardı.
Sanayiye gidelim bir kanat kardeş
Onun ismi de Ayşe kadın fasulye olarak kalmış.
Onlardan
Ama şimdikiler nesiller şey biliyor.
köyde bir pervane
Bilmiyorlar. Taze fasulye, taze fasulye olarak.
Bilmiyor. Ama mesela Anadolu bölgelerine git, Ankara taraflarına, o taraflara git.
Ha, ben bunu aldım.
Hı.
Orada hala pazarlarda Ayşe kadın fasulye, Ayşe kadın fasulye diye bağırırlar.
Sinirliyim bu ağzına.
Ben ilk defa duyuyorum.
Önüme bakamıyorum bak çocuk.
Yazın
Önüme bakamıyorum bu arada.
Tamam, öyle olsun.
yazın Anadolu turuna çıktığımız zaman tatile çıkacağız ya Türkiye
Hakikaten ne desem abi.
Hı hı.
gezmeye. Türkiye gezisine çıktığımız zaman oradaki pazarlarda görürsünüz.
Gece vallahi öpüyorum olamıyorum. Sana biraz
Tamam. Bak bunu buraya yazıyorum.
abi
Anadolu gezisi çıkartacaksın beni yaz gelince, tamam mı?
Evet, çıkacağız.
Siz şahitsiniz. Hadi o zaman eve geçelim.
Fasulye.
Bugün erkenden Muhammed Kayran'ı da okuldan aldık. İşte bu. Topu ile geziyor.
Evimize yakın yerde A101 açılmış. Bir bakalım dedik. Her şey var. Düzenli, çok güzel. O bu sefer o bu taraftaki A101 çok düzensizdi. Burası çok güzelmiş. Bakayım. Bizimkiler nereye gitti? Hadi bakalım bu taraftadır. Heh, orada Muhammed Kayran'ı gördüm.
Ali merhaba.
Sandalye almışlar. Muhammed Kayran ne aldın? Ne içiyorsun? Abi mi? Abi mi aldın? Babanın elinde ne var? Sandalye mi? Kim seçti onu? Ha, baba da. Kimin o? Baba mı oturacak? Ha. Ha, nasıl oturacak babası?
Ben değil, sen oturacaksın onunla. Hayır, bu senin sandalyen. Oturayım mı? Otur. Kalktım. He?
Ha, sağlammış bak.
Sağlam, sağlammış.
Sağlam mı?
He. Sağlamlığını kontrol ediyor.
Ha, orijinal miymiş? Ha, orijinalmiş, orijinalmiş. Nerede orijinali? Hı hı, evet gel.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Erkekler çocuk kaldılar, parkta oynatıyorlar. Ben ise mutfakta giriş yaptım. Akşam yemeği yapacağım. Bu eşim söylediği Ayşe kadın fasulye yemeği yapacağım. Şöyle bir şey. Difrizden çıkarttım, biraz erittim. Bunu yazda difrize atmıştım. Biraz eridi. Bunu doğrayacağım. Yine kıymamı da çıkarttım. Kıymalı yapacağım. Salata düşündüm. Salataya közlenmiş patlıcanları yazda difrize atıyorum bunu yapıp. Şöyle bir şeyde. Böyle bu da eriyor. Közlenmiş patlıcan salatası yapacağım akşam yemeği için. Ay, salatası için. Sonra bir de yanıya pirinç pilavı yapayım. Nohutlu olsun. Seviyorlar. Bence yeter. Çorba yapma dediler. Oruçlu olduğumuz için çok artık tüketemiyoruz. Ben de diyetteyim. Diyetimi bozmuyorum. Yani bozmamaya çalışıyorum. Kaç kilo verdim net bilmiyorum. Tam net 6 ay, bir ay olsun sonra tartıya çıkacağım. Şimdi o günleri bekliyorum. Ay, şimdiden bana kolay gelsin. Yemeğimi başlayayım.
Evet arkadaşlar, yemeklerim hazır oldu. Salatamı da yaptım. Ha, şimdi iftarlık 15-20 dakika kaldı. Sizlere şöyle göstereyim. Burada taze fasulye yemeğini yaptım. Bu pişti. Burada onu şey öyle pilav istiyorlar. Seviyorlar. Böyle pirinç pilavı yaptım nohutlu. Burada dünden kalan şeyimiz var. Sarma. Çayımız da kaynıyor. Burada ise patlıcan, közlenmiş patlıcan salatası. Buna şey ekledim. Soğan, sarımsak, tuzunu ekledim. Doğradım. Bence güzel olmuştur, bilmiyorum. <laughs> Niyetliyim. Yoğurtlarım hazır. Bunları sofraya götüreceğim. Sonra afiyetle iftarlıkta yeriz. Muhammed Kayra, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Muhammed Kayra? Allah Allah. Muhammed Kayra. Muhammed Kayra, ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum. Bay bay.
Ne arıyorsun Muhammed Kayra? Topini mi arıyorsun? Nereye gitmiş?
Boş ver. Bu Kadınlar Günü'nde çiçek yapmış bunu.
Ne yapıyorsunuz?
Oo, maşallah.
Benim oğlumun yaptıklarını gösteriyor.
Dur dur ya. Dur.
Övüyor musun oğlunu?
Evet.
<laughs>
Ne yapmış? Elma yapmış.
Bak görüyor musunuz? Benim tatlı torunum yapmış bunları maşallah.
Elma yapmış.
Elma yapmış.
Şuna bak.
Kelebek yapmış.
Şu resmine bak maşallah. Tatlım benim.
Bugün Çanakkale Zaferi'ni kutlamış oğlum, gördün
Bakayım.
Benim
mü?
Hadi bunu göstereyim.
oğlum. Görüyor musun?
Atalarının zaferini kutlamış.
Bak, bak, bak. Görüyor musun? Benim oğlum bak.
Atalarının zaferini kutlamış.
Aa.
Bak bunlar hep saklamışlar.
Çanakkale destanını kutlamış.
Annesi, babası bunları hep saklamışlar.
Hepsini böyle duvara asacağız.
Büyüyünce kendisine verecekler.
Hepsini duvara asacağız böyle. Bunlar duvarda kalacak.
Şunlara bak. Hızlı hızlı geçeyim de. Görüyor musunuz bak.
Düzgün koy. Düzgün koy.
Şuna bak. Ya düzeltiriz ya. Şuna bak. Oğlum büyüyünce artist olacak, sanatçı olacak, ses sanatçısı olacak.
Emin misiniz?
Görüyor musun? Evet. Çok güzel sesi olacak. Ünlü bir sanatçımız olacak. Bak görüyor musun?
Hmm. Ya, evet, onu göstermiştim 8. Mart günü.
E neyse bir daha görürsün. Benim oğlum yapıyor bak bunları. Bunlar pancar mı?
Havuç.
Pancar.
Havuç.
Havuç.
Burada suyun önemini anlatmış.
Doğru.
Su hayattır.
Şunlara bak.
Bilinçlendirmiş.
Görüyor musun? Mühendis olacak. <laughs> Bu sefer mühendis olacak. <laughs> Benim oğlum mühendis olacak. Uçak yapacak
Burada da var.
Ne yapıyorsun oğlum?
büyüyünce sen. Ha.
Hadi
Bunları kim
Bak
valizden in.
yaptı? Bunları kim yaptı?
görüyor musun? Bak.
Kim yaptı bunları?
Görüyor musun?
Sen mi yaptın?
Bak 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 bak. Az güçlü.
Ha?
Ve
Öğretmenim.
Ha?
Kim yaptı bunları? Bu ne? Bu?
bak oğlum.
Arı mı? Ha, o da arı. Bu ne? Bu ne?
Neler yapıyor benim oğlum.
Mü. <laughs> Bu ne?
Nun arı.
Bu ne? Bunlar ne?
Şuna bak.
Bunlar ne? Aa, dinozor mu bunlar?
Kurbağa yapmış bak benim oğlum kurbağa.
Ha, ha, ha mı yapıyor bunlar? Aa, kendi yaptığından korkuyor. Hayır, bunları sevmiyormuşuz.
Ne?
Onları sevmiyormuşuz. Bu neydi?
Bak gökkuşağı yapmış oğlum.
Böcek.
Gökkuşağı bak.
<laughs> Bu ne?
Görüyor musun?
<laughs>
Şimdiye kadar hiçbir çocuk yapmamıştır böyle gökkuşağı. Ben daha ilk defa görüyorum.
Evet, evet.
Ben
İlk sizin
Bu ne?
gerçekten ilk
torununuz yapıyor.
Bu ne?
defa görüyorum gökkuşağını.
Bu ne?
Sadece sizin torununuz yapabilir.
Evet, benim oğluma bak, görüyor musun?
Yanlış rüzgar.
Bak benim oğlum benim fotomu yapmış bak.
Ha, gökkuşağı.
Kimi?
Gökkuşağı. Bu ne oğlum?
Dedesini çizmiş bak.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Dedem de, dede de.
Hı?
Benim dede.
Dede mi bu?
Beni çizmiş, dedesini <laughs> yapmış.
He, dedeymiş. Bu neydi oğlum? Bu? Bu bak bir bak.
Bak Muhammed Kaya babasını yapmış.
Bu neydi?
Bak babası.
Bu ne? Hayır. Ha, hadi.
Hı.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne bu? Hav hav.
Babam diyor.
Ha, bu ne oğlum? Bu ne?
Hı.
Bu, buna bak. Bir de buna bak. Bu neymiş? Bu ne yaptın bunu?
Zürafa. Görüyor musun bak?
Refa.
Yumurtanın içine sarı civciv.
Züba. <laughs> Züba. Bu ne? Bu da civciv.
Dur.
Civciv. Civciv.
Bak.
Bu zürafa.
Böcekler kavanozu. Bak bu da böcekler kavanozu.
Ha. Bu ne? Böcek.
Sevgi paylaştıkça çoğalır.
Ha, bu ne? Bu ayı bak ayı.
Ayı.
Ya çok güzel şeyler yapmış değil mi benim oğlum?
Maşallah maşallah vallahi.
Ver. Tamam yaptım. Bunları kovalar şimdi.
Beğendiniz mi baba?
Yerine kalan kimse almaz.
Çok güzel yapmış maşallah. Ya, bu yaşta çocuk ya, gerçekten maşallah yani.
Benim oğlum gel sarılayım sana gel.
Gerçekten. Bana sarıl.
Ay ay ay, nasıl oluyorlar?
As aferin sarılayım gel tamam sarılayım.
İkimize de, ikimize de.
Ay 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 ay.
Sana da sarılsın böyle.
Ay, nasıl nasıl sarılıyorsunuz?
Gel sarılayım.
Maşallah var benim oğluma.
Ne?
Teşekkürler.
Hı hı.
Ayrıca Taşkent'e çok çok selamlar.
Bunu kazmayayım mı?
Tanıdık olsun olmasın herkese saygılarımı, selamlar sunarım. Tekrar buluşmak üzere. Bay bay.